Yıldırım Gürses bin dokuz yüz otuz dokuz yılında Bursa'da doğdu. Liseyi Bursa Erkek Lisesi'nde okudu ve Ankara İktisadi ve Ticari Bilimler Akademisi'ni kazanarak üniversite eğitimine devam etti. yirmi yaşında bin dokuz yüz elli dokuz yılında Ankara Devlet Operası imtihanına girdi ve Türkiye birincisi oldu. Operada yedi sekiz ay çalıştıktan sonra ayrıldı ve T R T Ankara Radyosu sınavını yine üstün başarıyla birincilikle kazanarak çalışmalarına burada devam etti. bin dokuz yüz altmış bir yılında üniversiteden mezun oldu. Bu yıllarda kendi bestelerini Casablanca Gazinosu'nun sahnelerinde seslendiriyordu. bin dokuz yüz altmış beş yılında Hürriyet Gazetesi'nin Altın Mikrofon yarışmasına sözü ve müziği kendisine ait Gençliğe Veda isimli plağıyla yirmi kişiye yakın Türk ve Batı müziğinden oluşan orkestrası eşliğinde katılarak birinciliği kazandı ve böylece klasik Türk müziğinde çok sesliliğe geçiş dönemini başlatmış oldu. Altın Mikrofon'daki bu başarısının ardından Yıldırım Gürses, albüm, konser ve müzik çalışmalarına hız verdi. Sanatçı popüler müziğin en önemli isimlerinden biri haline geldi. Son Mektup, Mazideki Aşk, Bir Kırık Kalp, Bir Garip Yolcu, Sonbahar Rüzgarları parçalarıyla başarı yakaladı. Bu öyle bir başarıydı ki müzik hayatında otuza yakın albüm yaptı. Ayrıca Yıldırım Gürses film müziklerinde de besteleri kullanılan en başarılı sanatçılardan biriydi. seksenlerin başında Ajda Pekkan'la birlikte Affetmem Asla Seni ile yeni bir hamle yaptı. Aynı albümde yer alan Dertliyim Arkadaş ve sonra çıkan Eller Ellerle Gül Dudaklım sanatçının ses getiren şarkıları oldu. Sanatçının diğer önemli şarkılarından bazıları Mevsimler Yas Tutup Çöller Ağlasın, Liseli Kız, Çal Kanunum Çal, Mazideki Aşk olmuştur. Aynı zamanda Arif Nihat Asya'nın Fetih Marşı isimli şiirinin sanatçı tarafından yapılan yorumu çok beğenilmiştir. Yıldırım Gürses'in önemli bestelerinden biri, İçime Hep Hüzün Doluyor sözleriyle başlayan Rast makamındaki şarkısıdır. Yine seksenli yıllarda Hoş Sada albümüyle Türkiye'de en çok satan albümler arasında yer aldı ve çok başarılı konserler verdi. Ayrıca sanatçı Emel Sayın'la birlikte Neşe-i Muhabbet müzikalini gerçekleştirdi. Müzikal Yıldırım Gürses'in bestelerinden oluşmaktaydı.
Müzik direktörü de Yıldırım Gürses'ti. Bu müzikalde yine Türkiye'de yıllarca izlenme rekorları kırmıştır. Yaşamında otuza yakın albümü ve üç yüz elli bestesi bulunan sanatçının son olarak bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Best of albümü Anılarla Yıldırım piyasaya çıktı. Yıldırım Gürses, on sekiz Kasım iki bin tarihinde altmış iki yaşında geçirdiği kalp krizinin ardından hayatını kaybetti.
Elveda, elveda gençliğim.